Herkese merhaba. Bugün size kombucha yapımını anlatacağım. Nedir kombucha derseniz, çayla ve şekerle fermente olan bir tür probiyotik içecek. Probiyotik doğal kaynak. Yoğurt yemiyorsanız herhangi bir sebepten ya da kefir tüketemiyorsanız kombucha böyle inanılmaz lezzetli ve çok da sağlıklı, çok faydalı bir içecek. Nasıl yapılıyor derseniz de hemen malzemeleri sayayım. En temel ihtiyacımız olan şey çay. Siyah çay kullanıyorum ben. 4 tane böyle poşet çay gerekiyor. Onun dışında bir su bardağı kadar, 200 ml kadar beyaz şeker. Ya başka tür şeker, işte doğal şeker kaynakları balla, pekmezle olmuyor. En iyi beslendiği şey kombuçanın beyaz şeker. Ve ya merak etmeyin, yiyecek bu şekerin hepsini tüketecek kombuçanız. Siyah çay dışında neyle olabilir derseniz de yeşil çay olabilir ama onun dışındaki bitki çaylarıyla olmaz. Bir tane kombucha anası gerekiyor. Böyle bir <laughs> yaratığımız bu, canlı, yaşayan bir şey. Bu yiyecek, bitirecek bütün şekeri ve çayı. Onun dışında da böyle mayalanması için de yine bir su bardağı kadar bu içecekten, kombucha içeceğinden gerekiyor. Bir tane 1 litrelik kavanoz, cam kavanoz. Bunların sterilize olmuş olması gerekiyor. Sıcak suyla sterilize edebilirsiniz ya da sirkeli suyla. Bir tane böyle 2,5-3 litrelik kadar büyük bir kavanoza ihtiyaç var. Onun dışında tülbent gerekiyor ağzını kapamak için ve onu da böyle tutturmak için bir paket lastiğine ihtiyacımız var. 1 litre sıcak suyumuz kaynıyor şu anda. 1 litre kadar da soğuk su gerekiyor. Ve bunları işte karıştırmak için de bir tane tahta kaşığa ihtiyacımız var. O zaman hadi başlayalım. Şimdi siyah çayları koydum. 1 litrelik şeyin içerisine kavanozu ve şekerimi de döküyorum. Bunun üzerine sıcak su koyacağım ve o demlenecek. Bu kavanoz dolana kadar böyle kaynar suyu döktüm. Ve bunu karıştıracağım şimdi. Tahta kaşık iyi olur. Metal kaşık pek önermiyorlar. Ya da silikon bir kaşık olabilir. İyice şeker eriyene kadar karıştıracağım ve sonra bunu demlenmeye bırakacağım. Yaklaşık 20 dakika kadar hem demlenecek hem de birazcık soğuyacak.
Sonra ne yapacağız?
Sonrasında süzeceğim bunu. Poşet çayları içinden alacağım. Bütün malzemeleri bunun içinde biriktireceğiz. Büyük kavanozun içinde biriktireceğiz. Bu birinci fermentasyon diye geçiyor. İlk aşaması yani. Yaklaşık böyle bir hafta kadar sürüyor birinci fermentasyon süreci. Böyle karanlık, sessiz bir yerde. Sessiz olması gerekiyor. Karanlık.
<laughs> Rahatsız oluyor.
<laughs> Rahatsız edilmeyeceği bir yerde. <laughs>
Kombucha anası ya. <laughs>
Karanlık. <laughs> İşte şey bir yerde böyle güzel, <laughs> konforlu, <laughs> rahat edeceği bir yerde bir hafta kadar dinlendireceğiz. Ha bir de bu şey yapıyor. Fermentasyonun sonunda böyle doğuruyor. Bu anamız var ya, şimdi bundan bir tane daha yavrusu olacak. Ve bunlar böyle giderek her hafta bir kere yaptığınızı düşünürsek birkaç ay sonunda bayağı bir kombucha yavrunuz olacak. Ne yapacağız bu yavruları derseniz, çünkü bir noktadan sonra istila etmeye başlıyorlar evi gerçekten. Konu komşuya dağıtabilirsiniz. Veya kombucha oteli yapabilirsiniz. Yani bu şeyleri, kombucha yavrularını üst üste üst üste koyup üzerine kombucha sıvısından döküp dolabınızda 1-2 ay kadar hiç beslemeye gerek kalmadan saklayabilirsiniz. 1-2 ay sonra üzerine yine bu şekerli çay karışımından ekleyerek besleme yapabilirsiniz. Kombucha otelinizde dinlenebilir yavrular. Bir kombuchayı da 5-6 seferden fazla kullanmamak gerekiyor. Böyle deforme olduğunu, işte renginin karardığını falan görürseniz artık onun ömrü sona ermiş demek oluyor. Onu ya çöpe atacağız ya da böyle rondodan geçirip blenderda maske yapabilirsiniz. Krem falan yapanlar bile var hatta. Ben genelde böyle yüzüme maske yapıyorum. Dışarıdan da çok güzel böyle cilt için probiyotik desteği oluyor. Böyle. Birazdan görüşürüz.
Peki minnoşum, bir soru soracağım.
Bir deneyim. Tamam, sor.
<laughs> Peki minnoşum, işte marketlerde falan ya da restoranlarda bunlar hep böyle aromalı görüyorum ben.
Evet.
Yok işte tarçınlı oluyor, zencefilli.
Evet. Ay çok güzel oluyor.
O nasıl oluyor?
O işte ikinci fermentasyon.
Hmm.
Yani bir hafta ilk bu sade fermentasyonu, birinci fermentasyonu yaptık ya. Anayı çıkardık içinden, yavrusunu da çıkardık, süzdük. Güzel. Sonra içine işte bir tane çubuk, iki tane çubuk tarçın at, bir parça zencefil at. Tarçınlı zencefilli olsun. 2 gün o şekilde beklet yine dışarıda. İkinci fermentasyon da o zaman sona eriyor. Şey çok güzel oluyor. Böğürtlen.
Yine süzdün anaları ve yavrusunu. İçine böyle birkaç parça böğürtlen atıp 2 gün beklettiğinde böğürtlen aromalı bir şey oluyor, kombucha oluyor ve bayağı lezzetli. Veya bunun ikinci fermentasyonla uğraşmak istemezseniz içeceğiniz zaman dolaptan çıkarıp işte portakal suyu sıkıp mesela ya da işte başka bir meyve suyu sıkıp onun içine karıştırıp böyle kokteyl gibi öyle de içebilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Başka sorunuz varsa alayım.
Hmm. Valla harika.
Evet, geldikçe soruları alırım. Hadi bakalım. Hadi. Ve 20 dakikamız doldu. Şekerli çayımız demlendi. Şimdi bunları çay poşetlerini içinden alacağım. Hop. Oh, bir taşla iki kuş. Dikkatlice. Hala biraz sıcak çünkü. Büyük kavanoza döktüm. Sonra üzerine 1 litre oda sıcaklığında ya da soğuk su da olabilir. Çok soğuk olmasın. Suyu döküyorum. Hop. Bundan sonra 1 su bardağı kombuçayı döktüm. Ve başrolümüz kombucha anası geliyor. Hop, şöyle alayım bunu da. Pürüzsüz olan yüzeyi üst kısımda kalacak. Daha böyle pürüzlü tırtıklı bir kısmı var, daha koyu renkli. O alta bakacak şekilde. Böyle hop içine atıyorum. Dibe de çökebilir, üstte de kalabilir. Ona çok takılmayın.
Ters döndü.
Ters de dönebilir. <laughs> Sonra böyle temiz bir tülbent bez alıyorum. Üzerini kapatıyorum. Ve bunu karanlık bir yerde tam bir hafta, 7 gün bekleteceğim. Hiç ellemeyeceğim. Bir haftanın sonunda hem anayı hem yavrusunu içinden çıkaracağım ve bunu işte bir kavanoza koyup buzdolabında saklayacağım. Zaten ben bir hafta içinde genelde tüketiyorum. Orada da yenisini yapıyorum. Ölçüler bu şekilde. Daha fazla çoğaltmak isterseniz ölçüleri 2 ile 3 ile çarparak daha büyük ölçülerde de yapabilirsiniz. Kombuçamız hazır. Bir hafta sonra tüketmek üzere. Şimdi bunu kaldırıyoruz yere. Varsa eğer bir sorunuz, yorumunuz bu postun altına <laughs> yorum olarak bırakmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.